Merhabalar değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Pazar gününden, İzmir'den herkese sevgiler, selamlar olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun sevgili değerli dostlarım. Biz ne yapıyoruz? Bacımın Nail Bey ceviz ayıklıyorlar. Bugün baklava açacağız. Nail Bey'in canı baklava istemiş. Öyle mi Nail Bey?
Aynen, izleyicilerimiz zayıfladığımı söylüyor. Biraz kilo almam lazım.
Bir selam verin isterseniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Dur hayatım, sen duramazsın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gerçekten ablam da sizleri yorumlarınızdan artık tanıyor. Kendisine gelen o güzel yorumlardan ben gurur duyuyorum.
Hayatım sen duramazsın, dur.
O da çok mutlu oluyor.
O zaman kabuğunu buraya dökersin.
Evet, insan vallahi hoşuna gidiyor. Hepinizden Allah razı olsun.
Rahmeme de çok güzel yorumlar geliyor. Allah razı olsun sizlerden değerli dostlarım. Güzel bakan güzel görürmüş. Biz de sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdık. Sizler de bizim artık bacımızsınız. Her zaman söylüyoruz. Kahve içiyoruz değerli dostlar. Rahime bize yine kahvemizi yaptı sağ olsun. Ben de dışarıda bir tane minder vardı. Onun yüzüne yeni bir yüz geçirdim. Diktim. Rahimem de o arada kahvemizi yaptı. Nail Bey de baklavasının cevizlerini kırıyor. Nail Bey, evet çok ceviz kırardı Nail Bey, alışkın.
Her zaman olduğu gibi.
<laughs> Balkonları yıkamış Nail Bey de, dışarıları temizledi. Vallahi bugün pazar ama bize durmak yok. Yola devam. Sen nasılsın Ali? Gel bakayım seni de görsünler izleyicilerimiz.
Vallahi biz de iyiyiz, oturuyoruz.
Dostlar dünkü vlogumuzda Derman yarın pazar dinleneceğiz diyordu. Acayip dinlendim ben bugün.
Yine aynı.
Hala işim var dışarıda.
Sabah kalktık, alışverişe gittik, kahvaltı. Ondan sonra evi toparla, daha silme süpürmeyi bile yapmadım. Baklavadan sonra yapacağım inşallah Allah izin verirse. Yine aşırı bir sıcak var İzmir'de canlar. Değil mi?
Aynen, hava sıcak, çok sıcak.
Kaç derece acaba?
Bilmiyorum vallahi.
Yine 30'un üstünde.
Bakayım ben.
Bir bak bakalım bakalım.
Hafif esiyor ama yine de sıcak.
Bu baklavayı gül baklavası yapacağım canlar. Onu da sizde ayrı bir vlog olarak paylaşırım.
33 derece, 32-33 derece.
Nail Bey kırıyor, ablam da içini temizliyor. Güzel mi cevizin içi?
Güzel güzel.
İlkay yeme bak, baklava yapacağız ha.
<laughs> Ben hepsini istiyorum.
Yok yok, şey yaparken temizlerken yemesi güzel olur. Atın bazen ağzınıza.
Öyle dedin ya, yiyesim geldi şimdi.
Ye vallahi.
Ah yedim.
<laughs> Nail Bey ve İlkay ablam okul arkadaşları canlar. İlkokul 5. sınıfa kadar beraber okumuşlar. Değil mi? Nasıl geçti sizin ilkokul zamanlarınız? Anlatın bakayım bir.
O zamanlar iyiydi.
<laughs> Yani.
İlkay durmadan şarkı söylerdi.
Sen Verdim.
Şarkı, ablamın sesi çok güzel canlar.
Sınıfta öğretmen kim şarkı söyleyecek dedim, hemen hikaye kaldırırdı.
Aynen.
Gerçekten mi?
Aynen.
Vallahi.
Neydi TikTok saatleri mi?
Tiki tak tiki tak saatler, şimdiki kızlar bilmem ne, böyle bir şarkısı vardı hikayenin. Hemen hikaye kalkardı.
Aynen. Hep o anda diline getirirdim, söylerdim.
Gerçekten o günler bambaşkaydı. O ilkokul zamanları hani. Karda kışta okula giderdik. Ne kadar güzel günlerdi. Ve çok zorluk vardı eskiden değerli dostlar.
Tabii.
Kalemdi. Mesela ben ilkokula giderken hiçbir çantam olmadı benim. Hiç anneme de bana bir çanta alın. Hep içimde ukde kaldı o benim hani böyle okul çantası.
Ukde mi kaldı? Ulan hadi gidelim, ben sana bir sınıf çantası da alayım ben.
Gerçekten. Şimdi bir sürü çantam var ama o ilkokul çantası benim içimde hep ukde. Annem böyle bir pazemden bana çanta dikmişti. Şalvar kıyafetinden çanta dikmişti tek göz. Bütün kalemlerimi, kitaplarımı, Ali gülüyor oradan, defterimin
Bilmiyor musun?
Babama gülüyorum.
içine doldururdum. O şekilde ben okula gittim geldim.
Ne istiyorsun sen?
Ama yine de çok mutluydum gerçekten.
Al.
O zaman her şey güzeldi. Şimdi ne kadar hani bolluk da olsa, rahatlık da olsa şimdiki
Bolluk.
Sevgili dostlar, biz hikayenin sınıf arkadaşıydık.
şeylerin tadı yok.
Sözümüzü kesmeden.
Yerli malı haftası vardı. Tabii herkes yerli malı haftasında hep derlerdi işte yerli malında yerli üretim olacak, Türk malı olacak, evde kek yapacaksınız, kızartma yapacaksınız, şu bu. Herkesin bir grubu vardı. Hikayelerinde 3-4 tane kız bir grupları vardı. Yerli malı diye arkadaşının bir tanesi tavuk haşlayıp getirmişti. Hiç unutmam onu.
Ondan güzel şey mi olur ama?
İşte o da yerli işte. Bahar, Bahar.
Bahar diyor ya.
Bahar
Bahar, Bahar belki izliyordur.
Hangi bahar?
Bahar'ıma Bahar Kınay İstanbul'da yaşıyor
Bahar Kına işte.
Ha, tamam.
kendisi. İzliyordur muhakkak canım benim.
İşte Uğur kardeşi Uğur Ondan
Bahar'ım seni de almış olduk burada.
Onun sınıfı değildi ki.
Hayır, ondan da iyiydi.
Bahar'la.
İki tane bahar vardı, hangisiydi diyorum.
Bahar tavuk haşlayıp getirmişti.
Ben unutuyorum işte geçmişi.
Bahar'ım ablamla Nail Bey'in okul arkadaşı. Benim de işte ortaokul zamanımda anneannemin yanında kalırken arkadaşımdı canlar. Hala sohbetimiz olur. Telefonla birbirimizi ararız sorarız. Buradan da ona sevgiler olsun inşallah. Öyle. Bir selam göndereceğimiz birisi vardı özel.
İşte ben sana diyorum ki Derman Hanım hep yaz bunları diyorum. Unutuyorsun diyorum, sonra video çekerken yazmıyormuşsun.
Neydi ki? Çok mu kaba oldu anne?
Sana özel göndereceğim diye yazdım ama.
Yok.
Tamam akşam diyordun özel göndereceğim birisine diye.
Neyse onu biraz sonra bakacağız. Oradan şey yapalım. Söyleyelim. Selam isteyen çok izleyicimiz var. Onları da göndereceğim inşallah ilerleyen zamanlarda. Canlar. Çok güzeldi o okul zamanları ya vallahi.
Aynen vallahi okul zamanları güzel.
Bak şimdi açtık yine bir mutlu olduk gerçekten. Öğretmenleri falan ne kadar şeydi hani ilgiliydi. Şimdiki öğretmenlerimiz de çok ilgili, Allah razı olsun. Ama çocuklarda bir ilgisizlik var. Ben kendi çocuğum adına konuşayım hani.
Alim'de okul ilgisizliği olunca insan üzülüyor. Her şey elinde rahat, okuma imkanı daha fazla ama Alim'de okuma şevki yok. Ben babama beni okut dediğimde okutamam, hani maddi durumumuz iyi değil demişti hani o zamanlar.
Vay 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 vay, benim oğluma bak ne güzel kırmış.
Sonra ceza geldi, ortaokulda o şekilde okudum ama ben de istek kalmamıştı. Çünkü diğer hani okullar okuyamayacağım için sanki boşu boşuna okuyormuş gibi gelmişti. Şimdi biz seni okutacağız, oku oğlum diyoruz. Onun da içinden gelmiyor. İşte hayat değişik değişik yani değerli dostlar. Rahim'im senin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi değil mi?
Çalışıyor.
Sen ne olmayı düşünüyorsun teyze?
Bilmiyorum ben. <laughs>
<laughs>
Daha kararlı değil tam. Ne olacak değil.
Ha, olur olur canım benim. Olur Rahmet.
İşte öyle dostlar.
Ayaz, sen bir şey demek istiyor musun?
Evet, görünüyor mu buradan?
Abilerine, ablalarına, teyzelerine.
Şöyle tut. Bay bay yapalım.
Bundan sonra öyle hitap et Ayaz. Abilerim, ablalarım, teyzelerim, onlar senin annelerin.
Arkadaşlarım diyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar diyor.
Alim de. Onlar sizin teyzeleriniz, ablalarınız, anneleriniz, abileriniz artık.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Like atalım.
Daha arkadaşlar diyor.
Tamam.
Ayaz'ım like.
Ablalarım diyeceğim.
Neyse.
Tamam mı?
Ablalarım.
Demez misin öyle?
Tamam.
Neden?
Neden Ayaz?
Tamam tamam.
Canım istemiyor.
Canım istemiyor. Tamam. Canım ne zaman isterse o zaman dersin o zaman.
Sen Alim söyle abilerim, ablalarım diye.
Aynen.
İşte durumlar bizde öyle. Vallahi okul şeylerimiz iyi gidiyordu ya. Yok mu başka maceramız?
Var da işte. Hı?
Akla gelmiyor söyleyince.
Unutuyoruz aynen, ben her şeyi unutuyorum. Bak yine Nail'in aklında onlar kalmış.
Aynen, benim biraz hafızam güçlü.
Ama çok güzel ya. Sizinki de bambaşka.
Aynen.
Ben de Hatice Eltim'le ortaokul okudum
Senin var mı?
Hadi bak.
değerli dostlarım. Buradaki diğer Eltim'le. Pazar vlogunda karşılaşmıştık. İnşallah onlarla da bir çekimimiz olursa onları da tanırsınız.
Açamıyorum.
Evet.
Böyle.
Bir gün onlara gittin, onlarla da böyle çekersin.
Aynen o gün
Değil mi canım?
Tanışırsınız.
çekecektik. Müsait değiliz şu an dediler hani.
He.
Dedik doğal olsun, boş verin.
Biz de öyle çekinmezdik diyorduk ama artık biz de alıştık.
Evet.
Yavaş yavaş konuşmaya başlıyoruz.
Kabak çiçeği gibi açıldınız, kabak çiçeği.
Yok. Öyle çok da bilemesek de oluyor işte arada.
Yo yo vallahi çok güzel bacım olsun. Ne yapalım? Biz böyleyiz vallahi, olduğumuz gibi canlar biliyorlar zaten artık. Pazar günümüz bizim bu şekilde geçiyor canlar. Sen ne zaman gideceksin Rahim'e işe?
Ben 6'da gideceğim. 3 saatim var.
3 saatin mi kalmış? Ha.
Şöyle eve gidelim.
Rahmi taze tatlı var mı mekanda?
Bilmem. Bugün ne?
Pazar.
Pazar.
Yok, bugün yok.
Tulumba geliyor mu?
Yok, ben gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Duymuyor. Çok
Bir gün Nail amcamla tulumba tatlısı yapacağız biz. Daha önce yaptık, denedik.
Olmadı.
Ama bu sıkma kabımız yok, sıkma kabı lazım bize. Onun ucu darmış.
Şokta var.
Geniş olması lazım birazcık.
Yani bilmiyorum, şokta var.
Bir de o torbası sağlam olursa daha iyi oluyor.
Torbasız yani. Cam plastik var ya onlardan.
Ha, ondan da var, o da güzel değil. Onun da ucu ince geliyor.
Yok işte.
Ben onunla kahve yapmıştım.
Ha?
Kahve yapmıştım ya onlardan plastik.
Ha evet, sıkmıştım.
Dostlar İlkay sadece şarkı değil, İlkay ilahi de güzel söyler. Söylüyordu. Bilmiyorum <laughs> son zamanlarda pek duymuyoruz ama.
Yok. Yine söylerim de.
Söyler misin?
Öyle ekranlarda söylemiyorum tabii.
Ekranlarda.
Söylemez canım. Öyle söylemez bacım. Ben zaten hani Hasan kardeşim söylesin müziği yeter. Bizler hani sohbetimizi edelim, paylaşımlarımızı yapalım.
İlkay acı biberi çok sevdiği için sesi yanık.
O görüşteyim canlar. Ama bacımın sesi de Hasan'ımızın gibi güzel. Çok güzel sesi var ablamın da. Ablamın, Hasan'ın, babamın sesi çok güzel bizim ailede. Bizimkiler, bende hiç ses yok zaten. Ben normalde şu sohbet sesimi bile sevmiyordum canlar. Sizlerin sayesinde hani sevmeye başladım hani diyeyim.
Biraz.
Yine tuhaf geliyor da.
Valla normalde böyle konuşunca ben kendimi izliyorum orada, ben de kendi sesimi sevmiyorum. Hiç güzel çıkmıyor ama normalde
Çünkü farklı çıkıyor. Normal
Evet.
ama böyle şarkı söylerken sesim güzel de böyle konuşmamı sevmiyorum.
konuşmamızdan farklı.
Canım benim.
Anne çünkü farklı çıkıyor.
Gülün Hanım'a söyledim ben hani ses tonumu ben hiç beğenmiyorum şey yaparken.
Değil mi? Ama yo, seninki güzel yine. Benimki çok kaba çıkıyor, değişik çıkıyor.
Ondan sonra Gülün Hanım da dedi herkesin sesi kendine öyle geliyor hani telefondan, televizyondan, radyodan. Ben de senin ses tonunu çok seviyorum dedi.
Hı? Yo güzel, senin sesin ses tonu güzel.
Rahatım yani o yüzden. Aynen çok mutluyum.
Teyze normal konuşmamız gibi olmuyor telefonda, videolarda.
Hani ses tonumla da sizi rahatsız etmek istemem
Atarım.
Kurt var içinde.
canlar.
Çürükleri yiyebilirsin.
Kurt var içinde.
Öyle işte.
Ayaz şunu yapma.
Bu vlogumuz böyle oldu.
O kötü.
Baklava vlogumuz da gelir inşallah.
Kurt var bakayım.
Gül baklavası olacak.
Var içinde teyzeciğim. Bak kötüymüş.
İşte o şey TikTok.
<laughs> Ne dikti o?
Kolumdaki saatler TikTok TikTok.
Ha, şarkı.
Tiki tak tiki tak çalışır. Şimdiki kızlar zampara.
Ha, TikTok değil de ay yanlış oldu.
Bir göz atsam tanışır dedi İlkay.
Ha, öyle bir şey. <laughs>
O zaman
Ama Nail Bey bence senin sesin de çok güzel.
Tiki tok, tiki tok, tiki tok.
benim sesim çok güzeldir sevgili dostlar.
Ver.
Belki şimdi yolda giderken size bir türkü patlatabilirim.
O kadar.
Evet.
Öyle işte.
Uzun yollarda direksiyon başındayken ben çok efkarlanırım. Bir havaya girersem size bir türkü patlatırım.
Tamam.
Ver onu, ver, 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 ver.
Söylersin işte giderken.
Gerçekten Nail Bey'i yol heyecanı sardı canlar. Biz ilk defa ailecek Allah nasip ederse köy yolculuğuna çıkacağız ama 2 hafta var.
Ne istiyorsun teyzeciğim? Bundan mı? Al.
Sabah başladık.
Buraya.
İşte yolda şu hazırlığı yapalım. Yola işte sıcak su koyalım, kahve içelim.
Niye atıyorsun teyze?
İşte şunu unutmayalım.
Sadece şuraya bakar mısın?
Ali ile öyle bir diyaloğa girdiler ki sanki ben yarın yola gidiyorum zannettim.
Yok, çok büyük.
Daha diyorum 2 hafta var, durun hani ne oldunuz?
Ya bu çok biraz daha
Valla çok güzel bir duygu. Ben her zaman köye giderken çok heyecanlanmışımdır. O hele Aksaray'a girerken böyle içime bir kıpırtı, hani sizlerde de oldu mu bilmiyorum.
Tabii insan mutlu oluyor ya, odur.
Buraya gelirken de biz ablamla, ablam, kayınpederim, kayınvalidem, Rahim'im,
çanto. Çanto.
Taşıma dönme.
kaç kişiydik ablam, kayınvalidem, ben işte.
Ne yapacağım?
3, 4, 5 kişi. Eşim de tırla mı geldiniz siz Nail?
Eşya getirdiğimiz tırla geldi.
Eşya getirdiğimiz tırla geldiler onlar da. Murat işte, Emre abi.
Emre abim yok, Emre abim buradaydı.
Buradaydı. Murat işte sen. Ablamın eşiyle eşim de tırla eşyalarımızla geldiler. Biz de şeyle geldik, otobüsle. Yolda Konya'ya varıyoruz. Diyoruz İzmir'e geldik mi hani Aksaray'dan. Kayınbabam da diyor ki az kaldı az kaldı. Işıkları gördük mü İzmir. Ondan sonra Uşak'a geliyoruz. Az kaldı az kaldı. Aha şurası diyor. Hani oraya geçiyoruz. Afyon'a geliyoruz. Bir türlü İzmir'e gelemedik. Kayınbabam ablamla beni gelene kadar dalga geçti. Şu ışıklar işte İzmir, bu ışıklar. Buraya gel gel bitmedi değerli dostlarım. Ne kadar uzakmış. Sonrasında işte birinci ayda geldik. 7. ayda biz tekrar köye gittik ablamla. Allah'ım giderken o özlem, o şey, içimiz böyle kıpır kıpır bir mutluluk. İnanın 6-7 sene hep öyle sevinç bağladı. Hani o yüzden gurbetçide dostlarımı
Yeter mi?
Hepsini bırak ya.
çok iyi anlıyorum ben.
Yeter şaka yapıyorum. Sen de yesene Rahime.
Daha yeni o şeyim kırıldı hani içimdeki o kıpır kıpır alıştık
Sen yeter.
Yavaş.
herhalde artık gidip gelmeye.
Ayağım.
Şimdi arabayla gideceğiz. İşte araba kiraladık Allah izin verirse.
Bir canlı yayın yaparız artık köye giderken.
Onun sevinci var herhalde eşimde ve çocuklarımda. Rahat gideceğiz de. Otobüste çok zor oluyordu çantalar, eşyalarımız. Şimdi kapıdan bineceğiz.
Bunlar nasıl acaba?
Allah nasip ederse yavaş yavaş geze geze sizlerle paylaşarak Aksaray'ımıza gideceğiz.
Ama
Onun sevinci var.
yine
Sizlerle paylaşıyoruz.
yine otobüste de gitsen insan mutlu oluyor ama.
Buraya gelirken Rahime kaç aylıktı bacım?
Bir yaş, 2 aylık mıydı? Bir yaşındaydı işte.
Bir yaşında.
He.
Burasına bir sakız yapışmış.
Otobüste yapmışsın sakız.
Otobüste çocuğumun saçına yaptı.
Rahime'mizin buraya saçına sakız yapışmış orada gelirken. Rahime otobüste hiç durmuyor.
Çocuk küçücüktü daha.
Küçücüktü daha. Nereden yapışmış o sakız çocuğumun burasına. Annesi hareket ettikçe o sakız burayı yoluyormuş saçını. Bas bas bağırdı. O alıyor kucağına, ben alıyorum. Çok zor bir yolculuktu ilk geldiğimiz.
Evet.
Seni ben kurtarmıştım o zaman Rahime. Ben buldum saçındaki sakızı.
Sonra oradan geldik bir tır eşya ile İzmir'e indik bir dubleks eve. Ablamlar, biz, kayınvalidem, kayınpederim işte kaynım vardı. Hepimiz dubleks bir eve yerleştik canlar.
15 dakika oldu.
Dubleksin üstünde 3 tane oda vardı. Hepimiz ayrı ayrı odalara yerleştik. Altta da mutfak ve salon aynı bu şekilde açıktı yani. Amerikan mutfak vardı. Öyle bir yıl geçirdik değil mi ablacığım?
Tabii amcam.
Hepimiz aynı evde.
Hı hı. Bir yıl sonra ben şey yaptım zaten ayrıldım.
Evet, bir yıl sonra ablam ayrıldı. Gerçekten çok güzel anılarımız var.
Şimdi ayrıldı derken evini ayırdı.
Evini ayrıldı.
Ayrılmak farklı bir şey.
Evet, evini ayırdı.
Tabii canım ev ayırdı.
Farklı bir eve çıktı o.
Ondan sonra 2 yıl sonra da kayınbabam buraya İzmir'e hiç alışamadı. Tekrar İzmir'den Aksaray'a göç etti. O da çok değişik bir yolculuktu. Kayınbabam dedi ne olursa olsun ben artık burada durmayacağım. Eşim de askerdeydi.
Evet.
Bir baktık biz tası tarağı yükledik tekrardan köye. Alim de o zaman 3 aylıktı. Allah'ım kayınbabam araba aldı buraya gelince. Giderken görümcem vardı, oğlu vardı. İşte kayınvalidem, kayınpederim, ben, Ali. Yolculuğa başladık. Karda kışta çıktık. Hiç durmadan 13-14 saat yol gittik. Karlıydı yollar. Ayaz'ın 3 saat ağladığını bilirim, Ali'nin pardon. Ali dedik herhalde bir şey olacak artık bu çocuk hani hiç durmadı. Karda kışta ilk defa bir yolculuğa çıktık öyle. Kayınbabamın ilk yolculuğuydu. Çok yani şeydi, zor bir yolculuktu o da. Bu İzmir yolculukları benim biraz zor geçmiş işte. Öyle canlar, neyse. Bu vlogumuz da böyle sohbetle olsun. Belki çok konuştum, kusura bakmayın. Vallahi size çok alıştım. İçimi dökmüş oldum. Değil mi bacım?
Evet, iyi oldu. Konuştuk.
Sizleri seviyoruz.
Bu bahaneyle derman cevizi bize kırdırdı.
Kendinize
Kendisi konuştu sevgili dostlar.
Vallahi ben de açacağım değerli dostlar. Onu da sizlerle ayrı bir vlog olarak paylaşacağım gül baklavamı. Kanalımızda kalın.
hoşça kalın.
Bye bye.
Takipte kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz değerli dostlar.
Hoşçakalın dostlar.
Bye bye.